Bırakın vatandaş biraz nefes alsın. on sekiz yılın sonunda satacak şey bulamayınca sıra halkın nefes aldığı yerlere geldi.
C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, T B M M'de yaptığı konuşmada Uzunköprü'nün Bülbül Koruluğunun Uzunköprü halkının olduğunu ve bir kısmının dahi özelleştirilmesinin kabul edilemeyeceğini söyledi.
Geçtiğimiz günlerde Uzunköprü'nün ciğerleri olarak tabir edilen Bülbül Koruluğu'nun özel ağaçlandırma statüsünde kullanılmak amacıyla üç ayrı şirket tarafından Edirne Orman İşletme Müdürlüğü'ne başvuru yapıldığı ortaya çıktı. Söz konusu alan on yıllardır süregelen dallık etkinliklerine ev sahibi yapan eşsiz ağaç ve bitki türleriyle Uzunköprü'nün ciğerleridir. A K P özelleştire özelleştire satacak şey bırakmadığı için şimdi vatandaşın nefes aldığı ormanlara, denizlere, dağlara göz koydu. dört bin beş yüz altmış dönümlük mera ve orman Uzunköprü halkının kadim varlığıdır. Uzunköprü halkının doğal varlıkları hiçbir şirkete kiralanamaz. Bu kadar doğa talanı, yeşile düşman olmayı anlayamıyoruz. Bırakın vatandaş biraz nefes alsın. on sekiz yılın sonunda satacak şey bulamayınca sıra halkın nefes aldığı yerlere geldi. Uzunköprü Bülbül Koruluğu'nun özelleştirmek istenmesinden anlıyoruz ki A K P son ağaç yok olduğunda bile